Evet, şimdi bakın ya, ben ne güzel bunu yaptım. Salatası ben yaptım. Merhaba Neslihan Can.
Şükürler olsun Allah'ım, yarım saat oldu benim kocam.
Bakın. Yarım saat olmadım ya. İçinde bir tane bir şey daha geldi.
Ne geldi?
O ben yaptım. Sen unuttun mu?
Ne geldi içinde? Elhamdülillah arkadaşlar. Ali Fatma tabağını bitirdi, Rana bitirdi, ben bitirdim. Muhammed Emre'nin şu kadar kaldı. Firuze'nin de bu kadar kaldı.
Ne?
Ya Muhammed Emre yapma.
Nereye gidelim? Atla kal.
O diyorum bana ver.
Ben yedireyim.
O diyorum bana yedir abla. Abla da diyor.
Yellow. Emre yellow.
Senin arkadaşın mı geldi dışarıya?
मदद कर दो,
Allah bela. Allah bela.
İyi.
Hmm.
Hayırlı günler hepinize.
Sana size de günaydın.
Merhaba. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah hepiniz iyisinizdir.
Günaydın.
Günaydın mı kız? 2 saat oldu yanalı kız.
Hepinize günaydın.
Sana da günaydın. Evet, şimdi Ali Fatma elma keyfi yapıyor.
Kana.
Muhammed Emre nerede? Yukarıda.
Yukarıda.
Firuze içeride hala dinleniyor ama ateşi yok, şükürler olsun.
Neden ya?
Ateşi iyi yani, ateşi yok. Kendi biraz daha iyi hissediyor. Bize dedi ki akşamdan beri tutturdu. Makarna yap anne, makarna yap anne, tavuk etli spaghetti yap anne. Ben de dedim ki tamam ya, bugün şu çocuğun istediğini yapayım, canı çekti demek ki. Aslında makarna da yasak Firuze'ye.
Sen de çok güzel.
Yenilmemesi lazım. Ama çok istediği için ben yapacağım. Biraz da olsa yesin.
Sen de çok güzel.
Sonra diyorlar ki papağan gibi çocuklara sadece birkaç şey öğretin. Hep onu konuşuyorlar.
Ya kendi kendine konuşuyorlar böyle.
Ben kendim öğretmedim yani. Hep kendileri söylüyor bunları. Ayrıca papağan ne alaka yani, çocuklar bir şey öğreniyorlar ve onu tekrarlıyorlar. Başka bir şey.
Anne sen de çok güzel.
Bak.
Teşekkür ederim. Sen daha güzelsin. Şimdi al bakalım.
Teşekkür ederim.
Git bakalım.
Ne yapayım ben?
Tavuk eti al.
Harçlık mı verdin bana?
Hayır.
Hı?
Sen bana harçlık vereceksin. Ben sana değil. Bunu unutma. Git bakalım hemen tavuk eti al.
Hadi hadi hadi.
Ama tavuk göğsü olsun.
Hı.
Ondan sonra bir tane havuç olsun. Bir tane dolma biberi olsun. Bir tane de ne diyorlar ona? Bandıgobi olsun. Tamam.
Mango bir de Türkçe ne diyor?
Onu pırasa galiba diyorlar. Pırasa mı diyorlar ya? Ne diyorlar? Unuttum ben. Neyse onu al. Ondan sonra ben de hemen makarnayı yapmış olurum. Şimdi ben Firuze kalmıştı. Onu hazırlayacağım biraz. Ondan sonra Muhammed Emre kaldı. Onu hazırlayacağım. Makineye ben çocukların çamaşırlarını attım erkenden bugün. Çocukların kirli çamaşırları vardı.
Bye.
Baş. Bak yedi şimdi de baş diyor baş. Bunu sonra bitireceksin ama. Tamam.
Bir tanesi havuç alacağım. Bir tane. Bandgobi.
बंद गोभी ये।
Çota ya piece ay bahçe bu kadar. Başka meyveler de burada var.
बस अली भैया।
Evet, burada yarım kilo kadar et aldım. Yarım kilo. Evet Neslihancığım.
Efendim.
Ne yapıyorsun?
Sen ne çabuk geldin öyle.
Bak ben çok hızlıyım.
Yapma ya. Akarı. Akarı.
<laughs> Bakın. Ya. <laughs> Ya bakın ya.
Dilini öne çıkartıyor. Diline sanki şey yapacağım ben.
Ben size bir şey sihir yapacağım.
Akılsız bir sihir.
Bakın. Gördüler.
<clears throat> Eline yapıştı çünkü.
Yok. Aa, bu çıkmıyor.
Çok büyük sihir yapmış oldun. Aferin sana. Helal olsun. Böyle bir sihir hayatımda görmedim ben. Bundan sonra böyle gez ya. Bir şey olmaz.
Burada
Artık alış buna bence. Firuze de arkadaşlar burada. Oo, kolay gelsin Rana Bey. Ne yapıyorsunuz böyle?
Yine ne yapayım?
Arkadaşlar ben makarna suyunu koydum. Ondan sonra Rana da burada havuç, dolma biberi bir tane. Ondan sonra şundan bahsettim size.
हाँ
Şunun adını şu an unuttum.
तो तेरा क्या ख्याल है बना के मैं फिर तो और क्या
Şimdi bunları ince ince şuraya doğrayacak. İnce ince, tamam. Bunları 4 yapıp aradan sana diyorum.
बस कर जा। हाँ
Bunları aradan 4 tane yapıp havucu ince ince keseceksin. Bunu da uzun uzun ince ince, bunu da.
merak etme।
Tamam. Ben mutfağa gidiyorum.
Merak etme।
Makarna suyunu koydum. Yanında da bulaşıkları falan yıkayayım.
No
Minnoşlar da burada oynuyorlar.
no उठाती नहीं है, माना गया।
Ay şu duvar ne kadar kötü gözüküyor ya. Eve boya yapılması lazım Rana Bey.
Yapacağım.
Yapacağım.
Evet, şimdi bakın ya, ben ne güzel bunu yaptım. Salatası ben yaptım. Merhaba Neslihan Can.
Şükürler olsun Allah'ım, yarım saat oldu benim kocam.
Bakın. Yarım saat olmadım ya. İçinde bir tane bir şey daha geldi.
Ne geldi?
O ben yaptım. Sen unuttun mu?
Ne geldi içinde?
Sen unuttun mu?
Ha, makarna bir tane daha aldım dükkandan.
Ha, o kim yaptım?
Aynen. O zamana kadar kim kesti havuçları?
Ben. Sen birazcık yaptım. Bir saat içinde yapmadım. Ama bu kadardı.
Susar mısın?
Ben zaten susuyorum.
Makarnamız haşlandı. Şimdi makarnamızı buradan güzelce dökeceğim.
Tamam sana. Dök bakayım.
Suyunu dökeceğim. Dur, dur bir sabır.
Bir dök ya.
Çocuklar nerede? Makarnamız zaten üzerinde saati yazıyordu. 7 dakikaya kadar.
Tamam oldu bence.
Olmadı. Bir iki dakika daha. Yoksa ağzımıza çiğ bir şekilde gelir. Ben de burada tavuk etlerini yıkadım.
Bunu bir küçük küçük yaptım.
Küçük küçük keseceğim. Bundan daha keskin bıçak nerede? Sende vardı o.
Benim bıçak. Benim şemsiye çok keskin. Alayım getireyim.
Getir çünkü bu kesmiyor o kadar.
Evet ya, sen döktün mü burayı?
Evet arkadaşlar.
Güzel yaptın.
Makarna suyumuzu döktük güzelce.
Bunu ne oldu? Sen ne yapıyorsun orada?
Vallahi bir şeyler istiyor bence.
<gasps> Oo! Diyorum burada benim ayakta bir şey oldu. Sıkıştım. Ondan sonra diyorum şaka yaptım. Bak. Ha? Şaka yaptım diyorum ondan sonra. Su gelmiyor.
Allah'ım işte sadece bizim bu problem var. Çok sinir oluyorum.
Tamam. Evet.
Şimdi güzelce hem etimizi hem de sebzelerimizi kavuruyorum.
Hmm.
İçerisine atacaklarımı atıyorum. Ondan sonra makarnayı beraber karıştıracağım.
Makarna nerede?
Makarnayı bilmiyor musun nerede?
Yok.
Sudan geçirdim güzelce.
Hmm.
Bekliyor orada. Beni bekliyor.
Oho. Bu arada bakın. Çocuklar yemeye başladı. Sade.
बाबा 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 रे घूमते हुए दीवार में लगी थी बाथरूम बाहर।
<laughs> Afiyet olsun şimdiden.
Evet Neslihan'cığım.
Efendim.
Firoza çok sabırsız oldu ya.
Az kaldı.
Diyorum hemen verin, hemen yani sade. Çocuklar yiyorlar. Firoza diyorum ben böyle yemeyeceğim.
Çok az kaldı. Çok az.
Bunun için de acı yatıyor ya.
Evet, baharat nasıl yapıyoruz biz? Bu kendi baharatı yoktu makarnanın içinde. Yoksa makarna
Ama bu ne oluyor sosis filan?
bunlar başka. Bunlar soya sosu falan. Tamam. Şimdi karabiber atacağım içine.
Tamam. Tamam.
Karabiber.
Karabiber nerede?
Poşette onu daha şey yapmadım. Açmadım.
Okey. Yap bakayım.
Makarnamız hazır arkadaşlar. Bu arada bu makarnayla düşündüm ki bir tane de mukbang videosu çekelim. Canlı yayında da bizden mukbang videosu isteyenler oldu. Ben dedim ki dışarıdan yemek yiyemiyorum bu aralar. Siz de dediniz ki evde yemek yaptığında, makarna yaptığında, başka bir şey yaptığında mukbang videosu çekebilirsin. Şimdi biz yemeğe gidiyoruz arkadaşlar. Size açıp göstereceğim. Gördüğünüz gibi. Kısık ateşte pişirdim biraz daha. Şu anda karıştırmayacağım. Oraya oturduktan sonra karıştıracağım. O zaman bize afiyet olsun. Elhamdülillah arkadaşlar. Ali Fatma tabağını bitirdi, Rana bitirdi, ben bitirdim. Muhammed Emre'nin şu kadar kaldı. Firoze'nin de bu kadar kaldı.
Ne?
Ya Muhammed Emre yapma.
मेरी अपना खाओ।
O diyorum bana ver.
Ben yedireyim.
O diyorum bana yedir abla. Abla da diyor.
Ben
Yellow. Emre yellow.
Senin arkadaşın mı geldi dışarıya?
Emre मदद कर दो,
Allah bela. Allah bela versin.
Peki.
Hmm.
Oo Rana Bey, kolay gelsin. Yemekten sonra bulaşıkları yıkamak size bir ceza mıydı acaba? Ceza mıydı yoksa güzel bir eğlence mi? Yahu biraz sabunlasana, bu ne? Hiç sabun falan yok.
Bak. Bu ne?
Sadece bunu olmuyor.
Buradakiler yıkandı arkadaşlar. Sağ olasın ya. Biraz yardımcı olmuş oldu bana. Allah razı olsun. Ben de birazdan şu gördüğünüz şeyleri toparlayacağım arkadaşlar. Şu ocağı yıkayacağım. Ne oldu yine, ne oldu?
Hadi. Ha, Neslihan. Ne yaptım sen bugün? Bana çok yorgun ettin.
Sesin hiç çıkmıyor. <laughs> Hiç kimse bir şey anlamadı.
Çok yorgun ettim. Ne yaptım?
Çok yoruldun. Neden?
Yok. Sen benim çok yorgun ettin.
Şşş, bir bak.
Ne diyorlar?
Neden yoruldun? Ben sana ne yaptım?
Sen bana hiçbir şey yapmadın. Ben kendi kendime <laughs> bir şey yaptım.
Sen kendin istedin bulaşık yıkamayı.
Ya.
Ben seni zorlamadım. Sen dedin ben yıkarım.
Ama ben o yüzden de dedim senin yardımcı olayım.
Ben yardımcı olurum. Tamam işte, sağ olasın. Şimdi neden perişan oluyor?
Perişan olmadım.
Şimdi sen pişmanlık duyuyorsun.
Yok, ben sadece böyle yaptım.
Sit down.
Yani <laughs> ben iyi yapmadım. <laughs> Böyle düşünüyorum.
Tamam işte.
Ariş Fatma'da ne oldu <laughs> şimdi? Şimdi bunun ne oldu? <laughs> Ya.
Buna bir şeyler oldu.
Yok, bunlar kavga yapıyorum. Küçük küçük kavga. Tamam. Olsun ya, bir şey olmaz.
<laughs> Ariç Fatma'nın saçlarını çekiyor ya. Ablan o senin. Arkadaşlar ben de yoruldum bayağı. <laughs> Bulaşık yıkamadım ama başka işlerim vardı, onları halletmiştim. Umarım sizler de bugünkü vlogumuzu severek izlemişsinizdir arkadaşlar. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ben artık kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Yarın vlog unutmayın. Allah'a emanet olun.